Yeşilhisar Belediyesi'nden memnun musunuz?
Şu an için memnunum abi ya.
Siz hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Karacabey Mahallesi'nde.
Peki Karacabey Mahallesi'nde bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Şu an için yok yani.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Halit Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Olabilir tabii.
Vallahi ben hiç iyi bilmiyorum.
Siz hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Ben Gülbayır'dayım.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Şikayet istek bile yolumuz yok, yolumuz. Daha ben toprak yolda arabamla geçemiyorum. Kazınıyor böyle. O yüzden ben eğer seçim olsa yine vermem.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Halit Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Destekleme.
Yeşilhisar Belediyesi'ni nasıl buluyorsunuz?
Ben mi? Ben hiç memnun değilim arkadaşlar.
Siz hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Ben Karacabey Mahallesi'nde yaşıyorum.
Peki Karacabey Mahallesi'nde bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Ben mahalleden şikayetim yok. Benim hizmet, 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 hizmet.
Ne görmek istersiniz yenilik olarak peki Karacabey'e?
Ya ben mahallede yenilik falan değil.
Hizmet diyorsunuz ama.
Yeşilhisar'a hizmet, Yeşilhisar'a.
Ne görmek istersiniz?
Fabrikalar kurulsun arkadaşlar. Yesar'ın büyümesi lazım, büyümesi.
İş istihdamı.
Tabii iş istiyor. Yoksa Yesar'ın yani mahalleden şundan bundan tamam yapılıyor. Bak şura çok güzel oldu ama iş sahası, iş sahası, iş sahası.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Halit Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Onu ben bileceğim.
Yeşilhisar Belediyesi'nden memnun musunuz?
Çok memnunuk, bizi pazara dıkmıyorlar. Neden? Yeşilhisarlı oturuyor pazara, bize pazarda yer yok, köylüsünüz diye kenardayız. Kamyonların dibindeyiz.
Siz hangi köyde yaşıyorsunuz?
Gülbayır köyünden geliyor. Oyu da en çok veren köy bizim köy.
Peki bulunduğunuz bölgenizde bir şikayetiniz var mı?
Var var. Yollarımız Kosudepe gibi çukur. Kanalizasyonu eskiler patlak yapıyoruz diye o patlakların yeri öyle. Şu kadının bak çocuğu arabasıyla inip çıkamıyor. Evet, arabası tamire götürüyor. Yazık, günah değil mi? Parke döşenme mi? Bu Yeşilhisar'a çalışılıyorsa köylere de çalışsın Allah'ını seversen. Ben de diyeyim ki ben de kadın kolları başkanıyım. Gülbayır Köy temsilcisiyim.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Halit Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Destekleyecek.
Vallahi ben daha yeni taşındım. Belediyeyi bilmem.
Nereye taşındınız? Hangi bölgeye?
Buraya, Karacabey'e.
Peki bulunduğunuz bölgede bir eksiklik gördünüz mü?
Ya tabii kasaba burası. Eksiklik var. Ben İzmir Büyükşehir'den geldim ama burası sonuçta kasaba, iyi yani. Genel olarak iyi.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Halit Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Vermem abi. Kimseye vermem ben.
Hiç mi oy kullanmayı düşünmüyorsunuz?
Yo, oy kullanırım da benim görüşüme ters yani.
Siz hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Fatih Mahallesi.
Peki Fatih Mahallesi'nde bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Yok.
Önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Halit Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Tabii.
Yeşilhisar Belediyesi'nden memnun musunuz?
Ben Yesar, ben şeydenim ya, ben köydenim ben.
Hangi köyündesiniz?
Kayadibi köyü.
Peki Kayadibi'nde bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Yok şükür.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Halit Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Ben bilmiyorum onu.
Kararsız mısınız?
Kararsız.
Yeşilhisar Belediyesi'ni nasıl buluyorsunuz?
Vallahi gayet güzel çalışmaları olarak.
Siz hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Ya ben Yavuz Selim Mahallesi'nde yaşıyorum, Toki'de.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Hiçbir şikayetimiz yok.
Her şeyden memnun.
Belediyemiz çalışıyor ya çok şükür.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Halit Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Destekleriz ya tabii.
Nerelisiniz?
Urfalıyım abi.
Urfalısınız.
Evet.
Yeşilhisar'da mı kalıyorsunuz?
Tarım işçi olarak ben çalışıyorum abi.
İşçi olarak çalışıyorsunuz.
Evet.
Peki Yeşilhisar nasıl buldunuz?
Vallahi iş var diye geldik, çalışmaya geldik.
Yani faaliyet olarak nasıl gördünüz bölgeyi?
Bölge güzeldir ya.
Memnun musunuz?
Memnunuz bölgeden. Bir sıkıntımız yok.
Teşekkürler. Yeşilhisar Belediyesi'ne memnun musunuz?
Vallahi şimdi ne diyeyim de <laughs> memnun desem de demesim. Ne hakkında memnun olmam lazım?
Yani siz hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Ben burada Yeşilhisar'ın Sanayi Mahallesi'nde yaşıyorum.
Hangi mahalle? Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı? Hizmet olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hiçbir hizmetten memnun değilim.
Neyle şikayetçisiniz peki bölgenizde?
Hep yani genel olarak keyfilik yapıyorum. Keyfilik, keyfi.
Ne istersiniz peki hizmet olarak
Ne isterim? Adam kayırmacalık isterim.
bölgenizde?
Aynen her yerde yani. Türkiye'de de öyle.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Halit Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Hizmetlerini gözlemlerim o zaman düzelirse veririm. Ben hizmete dayanamam. Ben parti veya siyasi değil. Ben hizmete bakarım. Kim olursa olsun, babamın oğlu da olsa vermem.
Yeşilhisar Belediyesi'nden memnun musunuz?
Eser Belediye memnunsunuz. Bizim Yeşilhisar'ımız maalesef memnunuz. Ne yapalım? <laughs> Hastanemiz daha hala bir hastane olarak faaliyete geçmedi daha. Onu bekliyoruz biz. Yapacağız dediler. Milletvekiller geldi söyle tamam halledeceğiz dediler.
Siz hangi mahallede yaşıyorsunuz?
İnşallah. E?
Hangi mahallede yaşıyorsunuz Yeşilhisar'da?
Karacabey'de yaşıyorum.
Karacabey Mahallesi'nde bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Hayır yok.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Halit Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Şikayet yok.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Halit Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Sandık bilir.
Siz ne düşünüyorsunuz?
İnşallah. Şimdi şunu söylemek yok.
Oy verecek misiniz, vermeyecek misiniz?
Onu şimdi sandık bilir. Sandığa vardığımızdan neyin ne olduğunu bilemeyeceğim ben. O bakımdan bakalım. Durumumuza bakalım. Duruma göre.
Kararsız mısınız şu an?
E?
Kararsız mısınız şu an?
Yok karar mesele o değil. Mesele memleketin menfaati neyse, ne gerektiriyor, kim gelecekse bakarız, ona da bakarız, ona bak. Sandık bilir orasını.
Yeşilhisar Belediyesi'nden memnun musunuz?
Pek sayılmaz.
Neden?
Bir hizmet yok.
Siz hangi mahallede yaşıyorsunuz?
İdris Mahallesi'nde.
Peki bulunduğunuz bölgede ne tür bir şikayetiniz var?
İstihdam yok. İstihdam olacak. Burada çoğu vatandaşın çoğu şehir dışına gidiyor iş için. İstihdam yaratılmalı. Yani şikayetimiz o konuda. İstihdam yaratılmalı ki memleketin çocukları dışarıya gitmemeli. Gidenler de dönmeli. Bundan 30 sene evvel Yeşilhisar daha aktifti. Daha sosyaldi. Tamam mı? Bir o belediyelerde, bu belediye değil. Geçmiştekilerin hepsine diyorum yani. İstihdam yaratılacak. Giden gençlerin geri gelmesi lazım. Asgari ücretine orada çalışıyorlar. Asgari ücretine geçinmek mümkün değil. Tamam mı?
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Halit Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Yani.
Oy vermeyi düşünüyorsunuz.
Evet.
Yeşilhisar Belediyesi'nde memnun musunuz?
Allah'a çok memnunuz kardeşim. Hem de çok memnunuz.
Siz hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Ben Yavuz Selim Mahallesi'nde yaşıyorum.
Peki Yavuz Selim Mahallesi'nde bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Herhangi bir şikayetimiz yok. Başkanımız Allah razı olsun her şeyimizi dört dörtlük yapıyor. Yani memleketimize hizmetinden dolayı çok memnunuz.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Halit Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyorum.
%100 mi de? Garanti.
Yeşilhisar Belediyesi'nden memnun musunuz?
Değiliz.
Neyden şikayetçisiniz peki?
Biz köydeyik, mahalledeyik, mahalleye bakmıyorlar.
Hangi mahalle sizinki?
Kayadibi.
Peki Kayadibi Mahallesi'nde bulunduğunuz bölgede neyden şikayetçisiniz?
Evet. Evet. Asfalttan gitsin de baksınlar. Eski arabaların tekerleri hep yırtılıyor. Asfaltı yapamadılar.
Yol sıkıntınız mı var?
Yol sıkıntısı, kanalizasyon sıkıntısı, hep sıkıntı. Hizmet hiç yok.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Halit Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
O mümkün değil. AK Parti kesinlikle değil. %90 Kayadibi'nde oyu var. Şu anda %20'lik oylara önem veriyorlar. %90 oyları da reddiyorlar.
Yeşilhisar Belediyesi'nden memnun musunuz?
Memnunum.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Güney Mahallesi'nde.
Peki Güney Mahallesi'nde.
İsterse bok doksun yine razıyım ben. Ha.
Bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Yok çok şükür elhamdülillah. İsterse bok doksun yine razıyım ben.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Halit Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek
Yine AK Parti'ye vereceğim. O seçilmeyecek. Başka biri seçilecek.
kim seçilecek?
Allah bilir onu. Yeni aday çıkacak.
Halit Bey, eğer Halit Bey yeniden seçilirse.
O dikisi AK Parti'ye veririm.